Macera başlıyor. Hadi coşuyor muyuz? All together.
Emcan ne acayip bir adam.
Dehşet Malikanesi. Gerçek bir hikayeden uyarlanmış.
Aa, demek bu evin filmini yapmışlar ama hayır.
Hiç kimse yeni yıla tek başına girecek kadar yalnız olmamalı.
Gerçek bir evlilik olsun istiyorum bu.
Niye bu kadar geç kaldın o zaman?
Bir Gece Masalı yeni bölümde neler olacak, dizi final mi olacak? Hepsi ve daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutma. Canfeza'nın Mahir'in sevgisini sorgulamaya başlaması ile ipler iyice gerilir. Mahir geri adım atmaz, özür de dilemeyeceğim Canfeza'yı kaybedecektir diye düşünüyorum. Öte yandan Afet Canfeza şimdilik iyi davranır, onu uçurumun kenarından ilk fırsatta atacak. Kişi yine Afet Hanım olur. Üstelik dizi erken final olmazsa ilerleyen bölümlerde Mahir'in Canfeza nasıl yalvardığını da görmüş oluruz. Daha fazla haber için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.